Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber formayı yapıyoruz. Ben bunu dörde bölüyorum. Ben dörde bölürken siz de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şuraya şarkı koyuyorum hemen. Şarkı. Şunu katlıyorum. Dörde böleceğim şimdi. Dörde. Evet, şimdi dörde böldük. Böyle bir tane kağıt çıkarıyoruz. İlk önce kağıdı iki katman yapıyoruz. Sonra şuradan açıyoruz. Arkasını döndürüp bir karış, yani bir parmağın boyutu kadar üstte yapıyoruz. Sonra şu alt tarafları üçgen yapıyoruz. Üçgen olan yerleri kağıtla birleştiriyoruz ki kıyafete dönsün. Ama şöyle birleştirelim. Ve birleştirdik, az kalıyor. Bitecek hadi ya. Evet, bitti. Evet, hemen onu hemen onu yaptım. Şimdi boyamaya geçiyorum. Evet, boyamaya geçtik. Ben Neymar çizdim. Böyle çok güzel görünüyor bence. Bu videomuz o kadar da görüşürüz. Sakın ama abone olup abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bunlar önemli. Eğer ki şu anda kaç aboneyim sizce? yetmiş dört. Eğer ki yüz abone olursam size sürpriz bir şey yapacağım. Ne yapacağım acaba? Kim bilir? Şimdi size sıkma yapacağım, sıkma. Ölme ölme. Neyse, ne yapsam ne yapsam. Vallahi ben bunu öylesine çekiyorum ha. Saçlarım sarı. Aha, buldum. Siz kaçıncı sınıfsınız, yorumlara yazın. Bir de okulda yaramazlık yapıyor musunuz? Ben dördüncü sınıfım, yani ben fazlaca büyük değilim. Ben de yaramazlık yapıyorum. Yani benden büyükler de vardır. Benden büyüklere abiler mesela ya da bazılar mesela.